Bir inanç nasıl doğar? Sadece gökten inen bir vahiyle mi? Yoksa bir coğrafyanın binlerce yıllık ruhuyla, savaşların, göçlerin ve isyanların getirdiği o büyük sarsıntılarla mı? Gelin bugün Profesör Irene Melikoff'un izinden giderek Alevi Bektaşi inancının adeta D N A'sına inelim. Hacı Bektaş figürünün efsanelerle tarihin tam çarpıştığı noktada nasıl bir yıldıza dönüştüğünü ve o kadim mitlerin bu inancı nasıl şekillendirdiğini hep birlikte görelim.
İşte Melikoff bütün analizine bu müthiş metaforla başlıyor ve bu bizim de yol haritamız olacak. Şöyle bir düşünün. Bektaşilik görkemli bir anıt, evet kendine has eşsiz bir tarzı var ama onu ayakta tutan taşlar? İşte o taşlar ithal değil, tamamen yerli. Anadolu'nun ve Orta Asya'nın binlerce yıllık hafızasından, kadim geleneklerinden ve kültürlerinden sökülüp alınmış taşlar.
Peki bu yolculukta nerelere uğrayacağız? Önce bozkırların o efsanevi yankılarına kulak vereceğiz. Sonra ateşler içindeki Anadolu'nun kaynayan potasına ineceğiz. Orada Hacı Bektaş'ın efsane ve gerçek arasındaki kimliğini anlamaya çalışacak, bu iki dünyanın nasıl yepyeni bir yol inşa ettiğini görecek ve son olarak da günümüze kadar uzanan o kalıcı mirasına bakacağız. Ve işte ilk durağımız, Bozkır'ın yankıları, yani her şeyin başladığı yere, Orta Asya'nın o engin ve ruhani köklerine gidiyoruz. Bu insanlar at sırtında binlerce kilometre ötedeki yeni bir vatana göç etmeden önce gökyüzüne baktıklarında ne görüyorlardı? Ruhlar alemiyle aralarında nasıl bir bağ vardı?
Bu dünyanın tam merkezinde şamanizm vardı. Ama şaman dediğimiz kişi sadece bir din adamı değildi. Aslında o toplumun doktoruydu, psikoloğuydu, tarihçisiydi, hatta kahiniydi. Davulunun ritmiyle kendinden geçerek ruhlar alemine yolculuk yapan ve atalarının bilgeliğini topluma taşıyan canlı bir köprüydü. Yani bu bir dinden çok daha fazlasıydı. Evrenle iç içe geçmiş bir varoluş biçimiydi.
İşte o bahsettiğimiz yerli taşlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ebedi gök tanrı, yani Tengri inancı. Şamanın bir kuş olup göklere yükselmesi. Kırklar olarak bilinen o kutsal ruhlar meclisi. Hatta ruhun başka bir bedende yeniden dünyaya gelmesi, yani reenkarnasyon inancı. Bu kavramların her biri, inanın, yüzyıllar sonra Bektaşi inancının temel direkleri olarak yeniden karşımıza çıkacak. Bu listeyi aklınızın bir köşesine mutlaka yazın.
Şimdi, efsanelerin o sisli dünyasından çıkıp, kılıç seslerinin ve kan kokusunun hakim olduğu bambaşka bir coğrafyaya iniyoruz. on üçüncü yüzyıl Anadolu'su. Burası artık huzurlu bir vatan değil, tam bir savaş alanı. İmparatorlukların çöktüğü, orduların birbiriyle boğuştuğu, inançların hayatta kalma mücadelesi verdiği dev bir kaynama potası.
Bu zaman çizelgesi o kaosun adeta bir özeti gibi. Önce Türkmen akınları başlıyor, ardından Haçlı seferlerinin getirdiği büyük yıkım geliyor. Tam düzen kurulacak derken Selçuklu İmparatorluğunu temelinden sarsan Büyük Babai ayaklanmaları ve son darbeyi vuran Moğol istilası. Böylesine bir kargaşa ortamı yerleşik düzenin ve resmi dinin artık cevap veremediği soruları doğurur. İşte tam bu boşlukta halk kendine yeni kurtarıcılar, yeni yollar aramaya başladı. Ve bu kaosun tam kalbinde aslında iki dünyanın çarpışması yatıyordu. Bir yanda Bozkır'dan gelen, geleneklerini, şamanik köklerini ve göçebe yaşam tarzını sürdürmek isteyen Türkmenler, diğer yanda ise onlara şehirli, yerleşik düzeni ve Sünni İslam'ın daha katı kurallarını dayatan merkezi Selçuklu otoritesi. Bu sadece bir kültür çatışması değildi, bu bir varoluş mücadelesiydi. Ve Babai isyanı gibi kanlı başkaldırıların fitilini ateşleyen de tam olarak bu gerilimdi.
Ve bilirsiniz, her büyük toplumsal fırtına kendi paratonerini yaratır. Bu isyan ve arayış çağında bütün bu farklı enerjilerin, umutların ve hayal kırıklıklarının etrafında toplanacak bir isim yavaş yavaş belirmeye başladı. Hacı Bektaş.
İyi de bu isim etrafında örülen o devasa efsanelerden nasıl ayrılır? Tarihin tozlu sayfalarında, o isyanlarla dolu çalkantılı dönemde yaşamış olan gerçek Hacı Bektaş kimdi? Tarihsel kanıtlar, evet, oldukça az ama bize çok önemli bir ipucu veriyor. Elimizdeki en somut bilgi, Hacı Bektaş'ın on üçüncü yüzyılda yaşamış ve Selçuklu düzenini sarsan o büyük Babai isyanıyla bir şekilde bağlantılı bir derviş olduğudur. İsyan kanla bastırıldıktan sonra bugünkü türbesinin bulunduğu Suluca Karahöyük'e yerleşti. Bu tek cümle bile o kadar çok şey anlatıyor ki, o, sarayın değil, isyan eden halkın, ezilen Türkmenlerin manevi dünyasına aitti.
Ama halk o tarihi kişiliği aldı ve onu bambaşka bir şeye, bir efsaneye dönüştürdü. Ona atfedilen kerametlere bir bakın. Tıpkı eski şamanlar gibi bir kuş olup uçabiliyor, doğayı hükmedip kayaları yürütebiliyor. Bu bir tesadüf değil. Halk ne yaptı biliyor musunuz? Kendi kadim inançlarının en güçlü sembollerini alıp yeni manevi liderlerinin kimliğine dokudu. Yani aslında şamanın güçleri bir İslam evliyasının kerametleri olarak yeniden doğmuştu.
Peki o başta bahsettiğimiz anıt nasıl inşa edildi? Bu birbirinden farklı taşlar, yani tarih ve mit nasıl bir araya gelerek yepyeni sapasağlam bir yapı oluşturdu? İşte Bektaşiliğin dehası da tam olarak burada yatıyor. Eskiyi yok etmek yerine onu dönüştürmek ve yepyeni bir çerçeve içinde yeniden anlamlandırmak.
Bu büyük sentezi dört temel katman gibi düşünebiliriz. En altta, en derinde şamanik kökler var, ritüeller, dünya görüşü. Onun üzerine İslam'ın mistik kalbi olan tasavvuf inşa edilmiş. Bu yapıya rengini, tutkusunu ve kimliğini veren şey, Hazreti Ali ve imamlara duyulan o derin, sarsılmaz sevgiydi. Ve en üstte de bu yapıyı felsefi olarak daha da derinleştiren entelektüel bir harç eklendi: Hurufilik. Hurufilik neydi peki? Kabaca evrenin bütün sırlarının harflerde gizli olduğuna inanan ezoterik bir öğretiydi. Onlara göre okunacak en kutsal metin insanın kendisiydi. Çünkü Tanrı'nın sureti en mükemmel haliyle insanda, özellikle de insan yüzünde tecelli ediyordu. İşte bu insanı kutsal gören fikir, Bektaşiliğin insan merkezli felsefesiyle adeta cuk oturdu ve ona entelektüel bir derinlik kattı. Ve bu sentezin en canlı, en güzel kanıtlarını nerede görüyoruz biliyor musunuz? Ritüellerde. Eski şamanın ruhlarla dans etmek için çıktığı o büyülü uçuş, Bektaşi semahında turna kuşunun kanat çırpışına dönüştü. Binlerce yıldır kutsal sayılan ardıç ağacı, ateş ritüellerinde dumanıyla arınma sağlamaya devam etti. İsimler değişti, formlar değişti ama ruh, o ruh aynı kaldı. Ve böylece bu kadim taşlarla ilmek ilmek işlenen anıt, yüzyıllara meydan okumayı başardı. Şimdi son olarak bu kalıcı mirasın Anadolu'nun sesinde nasıl yaşamaya devam ettiğine bir bakalım.
Hatayi'nin bu dizesi, bu inancın belki de en radikal ve en saf ifadesidir. Men Ali'den gayrı Tanrı bilmezem. Bu bir şiirden çok daha fazlası aslında. Bu, vahdet-i vücut inancının, yani Tanrı'nın insanda, özellikle de Hazreti Ali'de tecelli ettiği fikrinin bir manifestosudur. İşte bu gelenek, felsefesini de, isyanını da, Nefesler adını verdiği bu tür şiirler ve deyişlerle yüzyıllar boyunca nesilden nesile aktarmıştır.
Tıpkı doğduğu o çalkantılı topraklardaki gibi, bu inancın tarihi de ne yazık ki baskılarla, hatta kıyımlarla doludur. Peki nasıl ayakta kaldı? İşte o eşsiz sentez, o hem esnek hem de köklerine sıkı sıkı bağlı yapı ona inanılmaz bir direnç gücü verdi. Derin kültürel kökleri ve sarsılmaz topluluk bağları sayesinde her fırtınadan sonra bir şekilde yeniden yeşermeyi başardı.
Hacı Bektaş'ın hikayesi bize şunu kanıtlıyor: geçmiş asla ölüp gitmiyor. Kadim mitler ve efsaneler sadece form değiştirerek, yeni anlamlar kazanarak bugün bile bizimle yaşamaya devam ediyor. Farkında olsak da olmasak da kimliğimizi ve dünyayı görüşümüzü derinden etkiliyorlar. Öyleyse şimdi durup bir düşünelim, sizi siz yapan o anıtın temelindeki kadim taşlar acaba hangileri?